Evet sevgili dostlar, nihayet o an geldi. Re/max Hazine Ofis'in açılma anı geldi. Umuyorum büyük bir aksilik olmazsa, ki öyle bir şey beklemiyoruz. Bu pazartesi günü fiili olarak yeni ofisimizde çalışmaya başlayacağız. Bütün camiadaki meslektaşlarımız, bütün bu videoyu izleyen bütün arkadaşlar, dostlar hususi şeref misafirimizsiniz. Gelin, tanış olalım, oturalım, konuşalım ve hatta işbirliği yapalım. Gelin aynı e, fikirdeysek, nedir o ana fikir? Dürüstlük, ciddiyet, disiplin, samimiyet, itibarlı olma. Bunlarda varım diyorsanız biz hepimiz sizinle çalışmaya hazırız. Hadi bakalım. Pazartesiye bekliyoruz.